Evet, o zaman oraya geçeyim ben hızlıca. Şimdi Kılıçdaroğlu dediğiniz gibi gençlerle bir araya geldi. Zaten gençlerden de çok şey bekliyor. Ve Millet İttifakı liderleri Akşener'de keza, Akşener'de keza YouTube'dan da canlı yayınlandı diyelim.
YouTube'da bir araya geldi.
E, duyduğum kadarıyla İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir etkinliğinde gençlerle bir araya gelmiş.
Eyvallah.
Onlar buluşurken de tabii ki canlı da yayınlamışlar. Zaten sosyal medyayı çok aktif kullanıyor liderler.
Ters soru var mı?
Şöyle, yani gördüğümüz kadarıyla Muharrem İnce ile karşılaştırarak söyleyeceğim ben bunu. Muharrem İnce'nin aksine Kemal Kılıçdaroğlu çok babacan, çok sevecen, çok samimi ve çok sakin.
Zaten öyle. Hiç kızarken sen Kılıçdaroğlu'nun bir yandakine fırça atarken, kızarken gördün mü?
Yani gelen sorulara da çok sakin. Ben görmedim izleyici olarak, yani takip ettiğim kadarıyla hayır, hiç görmedim.
Ki suikaste uğradığında bile hiç böyle
Saldırıya uğradığında benim asla söylemlerinde de bir nefret yoktu.
hiçbir şey, hep böyle sakin, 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 sakin. Bizim sakinliğe ihtiyacımız var. Evet.
Evet. Ki Muharrem İnce de kendisine soruluyor. O da Muharrem İnce'ye yine kırgın olmadığını söylüyor ama Türkiye'yi bu koşullardan çıkarabilmek için de birleşmek gerekiyor. Tavsiyesinde yine babacan bir şekilde tavsiyesinde bulunuyor. Yani baktığımızda evet, gençlere kendi adaylığı üzerinde birleşme tavsiyesini vermesinin nedeni de zaten Türkiye'nin geleceği elbette. Ama Muharrem İnce'nin Babala T V yayınına bakıyoruz. Bir de Kılıçdaroğlu'nun sadece bu sefer değil, her seferinde gençlerle buluştuğu zamanki tutumuna bakıyoruz. Aradaki farklar nasıl?
Ya ben Kılıçdaroğlu zaman zaman görüşen biriyim. Ya hep öyle beyefendi, saygılı, benden yaşça büyük, makam olarak büyük, bir mesajlaşırız muhakkak sonunu saygılar diye bitiyor. Ben utanırım yani. Kılıçdaroğlu'nda öyle bir nezaket var ki o onun bana karşı tavrından, bana attığı bir mesajın en dibinde kullandığı hep, hep saygılarımla hiç eksiltmez. Bana niye saygı duysun ki, ondan kaç yaş <laughs> genç, e, sonrasında da onun e, rütbesel olarak vesaire olarak çok altında olan sıradan bir gazeteciyim. Kendisi ise bir genel başkan, geçmişte de bilmem ne yapmış. Yani <laughs> üslubu böyle yani garip, insanı utandıran ve kendisine sevgi duy- duymak zorunda, saygı duymak zorunda bırakan bir üslubu var. Ya ben Kemal Bey'in hep o nazik üslubu karşısında hep ezilmişimdir. Yani buradan da itiraf ediyorum. Hep bir, yani bir içim bir şey olmuştur ya, biz de kimiz ki böyle yapıyor diye. Ya bu, bu bir tarz. Hakikaten yani benim de hayatta hayata geçiremeyeceğim. Ben de biraz daha dangıl dungul konuşurum ederim falan ama Kılıçdaroğlu'nun bu tarzı çok çok önemli. Gençler üzerindeki o şeyin de yani beklediğim şey, soruyorlar. Orada bile e, siz bana oy verin. Şimdi Tayyip Bey'e sorulsa bana oy verin, bana oy verin falan filan derdi. Yani o tam tersi, hiç kimseyi eleştirmiyor, Erdoğan'ı Haricinde
Cumhurbaşkanı olduğumda beni eleştirebileceksiniz dedi geçen günde de.
dedi yani o e, Muharrem Bey'le de ilgili de saygı duyuyorum diyor. İçinden tabii ki bir şeyler geçiyordur be, yani bu kadar da bu derviş gibisin bir adam diye insan düşünmeden edemiyor. Bu kadar mı bir insan derviş olur? Ama içinden geçirirse de geçirsin. Dışa ne yansıtması da önemli. İçinden üzülüyordur tabii. Belki de biraz kızıyordur da. Ben olsam kızarım. Ben olsam kızarım. Ama Kemal Bey o derviş sabrıyla bir şekilde yani saygı duyuyorum, ediyorum. Tatlı tatlı götürüyor. Bence götürdükçe de kazanıyor. Yani gençlere en fazla ihtiyacı olan lider Kılıçdaroğlu tipi lider. Çünkü gençler yarın öbür gün bizi yönetecek ve onların önünü açacak yöntem. Ben dört yıllığına beş yıllığına gelip o görevi yapacağım. Daha da yapmayacağım diyen lider. Bunun anlamı şudur. Ben Kılıçdaroğlu'ndan C H P için de çok önemli şeyler bekliyorum. Çok hayal kırıklıkları falan var listelerden ötürü vesaire ama çok da gürültü çıkmıyor. Muharrem İnce çok gürültü çıkacak demişti ya hani.
Evet.
Listeler açıklandığında on dokuz Nisan'da şunda hiçbir şey yok, ben de patlama yapacağım demişti.
Yok.
Ben e, Kılıçdaroğlu'nun C H P'ye de e, üyelik sistemine ama aktif üyelik sistemine, kaliteli üyelik sistemine dahil, puantajlı üyelik sistemine dahil e, bir model getireceğine, e, parti içi, çünkü C H P de sıkıntılı bir partiydi. Oradaki bu Türkiye'de sıkıntılı bir süreçten geçiyordu. Bu sıkıntılı süreçte Kılıçdaroğlu kendini öne sürdü etti ama kendisinden sonrayı hem C H P için hem Türkiye için hem de gençler için çok çok iyi planlayacağına inanıyorum. Eğer bu planlamazsa da benim için çok büyük bir hayal kırıklığı olur. Çok üzülürüm. Kendisine de söylerim, ekranlardan da söylerim. Yani benim Kılıçdaroğlu'ndan beklentim çok farklı. C H P içinde, parti içi demokrasi içinde, gençleşme içinde, Türkiye içinde dört yılın sonunda inşallah seçilirse o dört beş yılın sonunda çok farklı bir Türkiye ve çok farklı bir C H P bırakacağını düşünüyorum. Belki biz buralardan aman gitme diye yalvaracağız. Tıpkı Merkel yirmi yıl kaldıktan sonra Almanya'nın Merkel'den sonra eyvah ne olacak diye demesi ama Merkel'in de bırakması gibi.
Olabilir. Hı hı.
Bırakmayı bilmesi gibi.
Evet, bırakmayı bilmek gerekiyor. Zaten Kılıçdaroğlu bunu baştan söylüyor. Ben dört yıl sonra emekli olacağım, torunlarımı seveceğim diye. Ama şüphesiz kan bağı olmasa dahi birçok torunu, neredeyse torunu yaşındaki genç, ona olan sevgilerini de saygılarını da ifade ettiler.
Kemal Bey hep üç, sohbetlerimize söylüyor, hep üçüncü torunu istiyorum. Bizim çocuklardan tık yok diyor. Çok istiyor.
Evet, çocukları da gençleri de çok seviyor. Zaten diyaloglarına da bu yansıyor. Geçtiğimiz günde Elif Esen buradaydı, samimiyetten bahsetti. Yani şunu sordum, muhafazakar tabana nasıl anlatıyorsunuz Kılıçdaroğlu'na oy verin diye. Çünkü C H P listelerinden biliyorsunuz Aday gösterildi.
Çok rahat anlatıyorlar ya. Öyle bir portre çizdi ki yıllardır.
Samimiyete vurgu yapıyorum dedi.
Yıllardır Kılıçdaroğlu öyle portre, bir portre çizdi ki helalleşme, başörtüsü konusunda ülkücüler, C H P'li ülkücüler dedi, başörtülülerden de geçmişteki şeyler için de özür diledi. Çok samimiyetiyle. O kadar kolaylaştırdı ki Elif Esen gibi başörtülü, modern muhafazakar hanımefendilerin işini sokakta. Çok zor, hiç zorlandıklarını zannetmiyorum. Adam yalan söylüyor diyecekler sadece o kadar.
Zorlanmıyoruz zaten.
Onu da nasıl diyeceksin yani? Nasıl niyetini beyan edeceksin?
Doğru.
Ben kafasının içini sokuyorum, okuyorum, adam yalan söylüyor. Yani Kılıçdaroğlu o kadar iyi bir portre çizdi ki e, muhafazakar hanımların da İslami, demokrat, İslami kesimin de işini çok çok kolaylaştırdı.
Evet, çok teşekkürler Hakan Bey tüm analizleriniz ve değerlendirmeleriniz için.
Gömlek güzeldi.
Evet, <laughs> teşekkürler. Sizin de sözleriniz, tavsiyeleriniz tabii ki çok değerliydi. Anında analizin bugün de sonuna geldik. Tekrar bir diğeriyle görüşene dek hoşça kalın.